Arkadaşlar bu akşam köfteci maşallah bereketli yani, bakın yani. Burada bir sürü arkadaşlar var. Ve kanka adın ne?
Ozan.
Ozan. Ozan, hiç aşık oldun mu?
Oldum.
Ne oldu Ozan?
Aşık oldum o kadar yani. Geçti gitti.
Acı çektin mi?
Çektim biraz.
Ne kadar?
Bir yıl falan sürdü.
Bir yıl.
Acısı evet.
Unuttun mu?
Aha, unutulur mu? Hayır.
Unutamazsın. Her erkeğin unutamadığı bir kadın var, doğru mu?
Doğru.
Ya arkadaşlar görüyorsunuz, tesadüf olamaz yani. Her erkek aynı cevabı veriyor. Ozan değil mi?
Evet.
Teşekkür ederim.
Eren abi.
Diğer aşık adam arkadaşlar.
Eren. Doğru. Benim de var abi.
Eren.
Aynen Eren.
Eren sen
Ben de oldum abi.
yaşadın onu.
Yaşadım, yaşıyorum hala. Evet.
Hala yaşıyor musun? Benim gibi değil mi şu an? Yaş kaç?
Ben 22 yaşındayım.
22, ben 40. Vay be. Peki durum ne?
Geçecek abi ama işte.
Arkadaşlar hep beraber lütfen bak, aşka dair birer cümle söyleyin lütfen. Yani aşkı tarif etmek istesen tek bir cümleyle tarif eder misin?
O benim her şeyim derdim abi.
Bunu nereye az çekerim var ya, bitirdin ya.
Yok abi, aşkı tarif edemem ya. Zor. Aşkı tarif et bana, içinde sen ol ama. Ben bu kadar derim abi.
Bir daha söylesene.
Aşkı tarif et bana, içinde sen ol ama.
Abi be.
Aşk dediğin nedir bilir misin? Bu
Bir dakika sen söyle. Aşk.
Yok abi, benim o taraklara çok benzemiyor.
Taraklarda bir tipinden belli. <laughs> Kanka bu Burka.
<laughs> Abi.
Söyle.
Abi aşk dediğin nedir bilir misin? Benan abiyle burada bu saatte köfte yemek abi.
Köfte yemek ha.
7 yıllık ilişkim var. Benim hayatım ilişkim.
Arkadaşlar sağ olun ya. Kanka.